Evet arkadaşlar, merhaba. Şöyle şuradan bir çıkalım hızlıca. Şimdi bugün farklı bir konudan gitmek istiyorum. Ee, yani şöyle diyeyim. De bu defa şöyle değil, hani böyle doğru bilinen yanlışlar ya da ne bileyim işte çok daha böyle bomba bir e, içerik gibi bir şey değil ama sadece kendi daha önceden düşündüğüm, e, şu anda uyguladığım, hani böyle bana nasıl diyeyim, bana biraz daha bir çıt daha mantıklı gelen ama böyle tam da karar veremediğim bir konu var. Onu paylaşmak istiyorum. Artılarını, eksilerini hani kendime daha önce değerlendirdim ama burada e, video için bir daha bir değerlendirme yapmış olalım. E, ben de hani kendi kendime bir daha değerlendirmiş olayım. Sizler belki farklı görüşleriniz olabilir. Ne dersiniz bilmiyorum. Onunla alakalı. E, şöyle bir işe giriştim. Yani nasıl bir işe giriştim? Şimdi normalde yazlık, kışlık lastikler ayrı ayrı takımlar halinde kullanılıyor. Doğru mu? Yani e, tabii her yerde bu olmasa da, e, herkes bunu yapmasa da e, yazlık lastikler ayrı, kışlık lastikler ayrı olarak kullanılıyor ve bu biz bunu mütemadiyen, yani kışları kışlık lastiğe, yazları yazlık lastiğe geçerek değişime gidiyoruz. Değişim yoluna gidiyoruz. Şimdi bu değişim yoluna gidiyoruz ama Ee, nasıl diyeyim, burada tabii lastikçilerde biliyorsunuz hani kışın özellikle soğuk havalar geldiğinde, özellikle kar yağdığında kışlık lastikçi, yani lastikçilerde böyle bir e, sıra olma durumu oluyor. Yani nasıl diyeyim, sıra olma durumu? Epeyce bir sıra oluyor, bekliyorsun, soğukta dikiliyorsun. Hani yaşadığım da bir şey sürekli. Soğukta dikiliyorsun, yani paran var, parayla iş yapacaksın ama mecburen sıra bekliyorsun. E şimdi o işte böyle çok çok hızlı olabilen bir işlem değil. Sonuçta lastik sökülüyor, takılıyor, e, lifte kaldırılıyor ya da krikoya çıkıyor. Hani çok çok hızlı bir şekilde çözülebilen bir iş değil. E, o bağlamda da ben hani şöyle bir şey düşündüm. Şimdi iyi kötü elimden biraz hani iş geliyor. Hani bunu herkesin yapmasını beklemiyorum zaten ama hani elimden biraz iş geliyor. Dedim ki ben dedim yazlık lastiklerimi e, normal jantlarında dursun. Kışlık lastikleri de sac jant dediğimiz, kara jant dediğimiz e, jantlara geçeyim. Hem uygun fiyatlı olması açısından hem de e, kışın kapalı bir formda olması açısından e, nasıl diyeyim, oradaki ısı dağılımını daha iyi koruyabileceğini düşünüyorum. O bağlamda e, kışlıkları kara janta, yazlıkları da normal çelik jantta tutmayı e, düşünüyorum. Bunu uyguladığım araçlarım oldu. Şu anki aracımda sac jantım yok.
Ama daha önce uyguladığım araçlarım oldu dediğim gibi. Hani orada ne yapabiliriz, nasıl yapabilir onu beraber değerlendirelim. Ben şimdi avantajlarını da söyleyeceğim, dezavantajlarını da söyleyeceğim. Şimdi burada bariz avantajım, ben e, yazlık lastiklere geçerken veyahut kışlık lastiklere geçerken sıra bekleme derdim ortadan kalkıyor. Yani sıra bekleme derdi yani ne kadar önemli? Abi benim için önemli. Ben çünkü hani e, biraz daha erken lastiğimi değiştirmeye çalışıyorum. Sırf bu sırayı beklememek için, ama bazen de erken değiştiririm dedim. Hani mesela kışlıklara Ekim ayında geçiyorum. Neden? Sıra beklemeyeyim, gideyim yaptırayım çıkayım. E ama bunu yaptığım zaman da bazı gün oluyor yirmi derece, bazı gün oluyor yirmi beş derece, hava sıcaklığı çok fazla olabiliyor. E bu yedi derecenin altında daha uygun şartlarda çalışan bir lastik. E yedi derecenin üstüne kaldığı zaman çok verimli olamıyor. E ben niye bu defa lastiği değiştirdim moduna girebiliyorum. E bu defa Aralık'ta, Ocak'ta gitsem her gittiğimde sıra, her gittiğimde sıra. Çok onu da istemiyorum ve sürekli hani bu bir iş ve kafamı da yoruyor. Onunla da uğraşmak istemiyorum. Ne yapıyorum bu sebeple? Tabii yazın da aynı şey geçerli ama yazın biraz daha şey, mesela kışlıkları geçenler biraz daha mesela kışlıkları hemen çıkarmıyorlar. Yani orada biraz e, dezavantajım yok diyeyim. Yani nasıl yok diyeyim. E, kışlık lastikleri takanlar yazlıklara geçiyorlar ama niyeyse hep geç geçiyorlar. Yani böyle havalar iyice ısınınca geçiyorlar. Yani o hep bir erteleme, bir bizde bir e, atasporu maalesef. Erteleye erteleye daha geç geçtiklerini düşünüyorum. O yüzden çok sıkıntı yaşamıyorum orada. Ben çünkü hani Mart sonu, Nisan başı hava durumuna göre ben hemen lastiklerimi değiştiririm. Çok fazla beklemem. Ee, o bağlamda çok sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi bu hem bana zaman kaybı hem de bir maliyet. Sonuçta burada lastikler sökülüyor, takılıyor. İyi kötü. Hani Ankara'da belki bir tık daha uyguna yaptırdığım oluyordu ama yani burada Karasu çevresinde özellikle hani seksen lira bantlarında diyeyim yani sökme, takma e, ve balans işlemi seksen liraya yapılıyor. seksen seksen yüz altmış lira yıllık bana bir maliyet oluyor. Yani şimdi ne kadar fazla ne kadar az tartışılır ama bunun da aynı zamanda bir bekleme süresi, bir uğraşma, e, dikilme, işte bir o zamanları var. Onları da düşündüğüm zaman yüz altmış lira az bir para sayılmaz. E, yani sonuçta parayı sokaktan toplamıyoruz. E, kimine göre uygun olabilir, kimine göre düşük olabilir, kimine iş, elinden, elinden iş gelmez, abi ben yine vereceğim, yapacak bir şey yok diyebilir. Benim elimden bir tık daha iş geliyor. Ben o yüzden e, daha önce sac jantlara geçtiğim araçlarım olmuştu dediğim gibi. Nasıl yapıyordum? Kışlık lastiğimi sac janta geçiyordum. Yazlık lastiğim normal çelik jantımda duruyordu. Kışın istediğim vakit, kafama estiği vakit, ya şu gün, o gün, bugün dediğim vakit alıyordum. Arabamda krikom da var zaten. Krikoyla arabayı kaldırıyorum abi. Ee, bijon anahtarım var. Bijon anahtarımı tık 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 çeviriyorum. Normal daha önceden tabii bir defalığına bunu götürmen lazım. Yani ya da hazır lastik alman lazım. Hazır balanslı kışlık lastiklerimi almıştım ben o zaman. Kışlık lastiklerimi almıştım. Depoda duruyordu. Numaralarını da biliyorum. Hangisinin hangi tekere takıldığını da biliyorum. Ee, Onları doğru bir şekilde söküyorum. Sac şey jantlarını lastiğiyle beraber ayırıyorum. Yani lastiği janttan ayırmıyorum. Sadece lastiklerle beraber jantı ayırıyorum. Kaldırıyorum, depoya koyuyorum. Aynı şekilde sac jantları takıyorum. Bu şekilde dört tane lastiği değiştiriyorum ve benim için o sorun ortadan kalkmış oluyor. Ee, yani şöyle bir avantajı olmuş oluyor. O sorun ortadan kalkmış oluyor derken e, hani kafama göre istediğim vakit değiştirme şansım oluyor. E, bunun için para harcamıyorum ve bu tarz aktiviteler benim için hani biraz daha hobi amaçlı geçirdiğim vakitler, keyif aldığım şeyler. Yani bir de bu taraftan keyif aldığımı düşünüyorum. Kendi aracımı kendim e, güzel e, bijon anahtarını güzelce sıkıyorum, oturtuyorum, bilmem ne yapıyorum, ilgileniyorum. Tabii ki zamanım olmadığı bir vakit olsa bana iş gibi gelir ama daha geniş bir vakitte bunu yapmaya çalışarak biraz daha e, nasıl diyeyim, ben de hani değerlendirmemi ona göre yapıyorum diyeyim yani. Hani ona göre uygun günü seçiyorum vesaire. Şimdi burada e, bunları söyledim. Bunlar artı tarafları. Yani bu işin artı tarafları. Peki bu işin eksi tarafı var mı? Eksi tarafı var abi. Şimdi iyi kötü biz bu aracı kullanırken çukurlara giriyoruz, kasislere çıkıyoruz, başka e, nasıl diyeyim, yolda bozukluklar oluyor, başka e, sıkıntılar oluyor. Buralara hızlı bir şekilde girdiğimiz zaman, bozuk yola daldığımız zaman lastik bir noktaya kadar bunu süspanse edebiliyor. Ama süspanse edemediği noktada janta belli bir kuvvet uygulanıyor ve bu kuvvet genelde e, jantın dengesini bozabiliyor. Nedir dengesi? Balansını bozabiliyor. Şimdi ben balansı yapılmış iki takım lastiği söksem taksam sıkıntı yok. Ve onları sürekli düz yolda kullansam sıkıntı yok. Problem yaşamam. Ama sürekli bu bozukluklarla, sürekli bu sıkıntılarla e, beraber o balans ayarı bozulan lastiği de onu göz ardı ederek tekrar tekrar söküp takarsam, yani bu ufak tefek balans farklılıkları çok ciddi problemlere yol açmaz. Ama ciddi balans farklılıkları hakikaten aracı e, yürüyen aksamını bozacak noktada etkileyebilir. Bu noktada da lastiği kendim değiştirip, daha doğrusu lastik ve jantı kendim söküp taktığım zaman bu balansı yapamamış olmanın bana verdiği bir negatif etki olacak illaki. Ee, bunu da şöyle süspanse edebilirim. Nasıl süspanse edebilirim? Ee, mesela kendim sökerim takarım. iki senede bir, üç senede bir lastikçiye götürürüm. Gene balans ayarını yaptırırım. Yani arada bir kendimi çek ederim, teyit ederim. Ee, çukurlara daha dikkatli giderim gibi gibi değerlendirmeler aslında yapılabilir. Hani böyle de bir e, durum var, işin negatif noktası. Yani dediğim gibi daha önceden bu uyguladığım bir sistem ama gerek kurtardığım para, gerek işte harcadığım zaman, gerek işte e, balans dengesizliği olsun. Bu negatifleri bir taraftan düşünüyorum. E bir taraftan dikilmek, beklemek istemiyorum. Kendim kafama göre yapmak istiyorum. Bu bir keyif diyorum. Para harcamıyorum diyorum. Bunlar da artı pozisyonları. Hani burada dengeyi inanın daha kendi kafamda böyle tam netleştirebilmiş değilim. Bu tamamen şeyle alakalı. Yani e, nasıl diyeyim? Kendi kişisel becerileriniz, beklentileriniz, heveslerinizle alakalı. Şimdi bir lastik, otolastik tamircisinin ya da e, Hani böyle hava tabancasına sahip birinin mesela lastiğini lastikçiye değiştirmesi ne kadar saçmaysa düşünün, bütün tertibatı, aleti, edevatı var ama gidip lastikçiye değiştiriyor. Yani çok bana mantıklı gelmez. Tık tık iki dakikada yapmak varken ama e, herkesten de aynı beceriyi bekleyemeyiz. Bazen e, kişilerin eli yatkın olmayabiliyor, hiç bilmiyor olabiliyor ama ben bunu e, yapılması, daha doğrusu bilinmesinin böyle hani elzem olduğunu düşünüyorum. Çünkü kimse bilemez, yarın öbür gün yolda kalırsın, tek başına kalırsın, bir sıkıntı olur, ailen, çoluğun çocuğun, hani yani iş başa düşer. İş başa düştüğünde böyle bunu ilk defa yapmış olmak iyi bir şey değil. Hani bu dört lastiği bir defa söküp taksan adam zaten hani böyle bayağı onu tutar yani ve başka bir durum olduğu zaman, bir olumsuzluk olduğu zaman stepneyi sökersin, takarsın. Hani böyle daha rahat bir şekilde e, nasıl diyeyim, bu işleri halledebilirsin. O yüzden hani lastik söküp takmak e, bence öğrenilmesi gereken, her şoförün bilmesi gereken bir e, beceri olduğunu düşünüyorum. Hani bunu da hani ben bildiğim için benim için bir kazanım bile ama bilmeyenler için e, bunun da bir artı pozisyon olduğunu düşünüyorum. Ya dediğim gibi daha tam buna net karar verebilmiş değilim. Hani belki siz de kendi fikirlerinizi yazın. Hani ne olur ne biter. Ya ben kendim değiştirebilirim ya da ya abi ne olacak, ver seksen lira neyse işte bizim orada elli lira altmış lira veriyoruz, hallettiriyoruz, sıkıntı olmaz. Adamlar da ekmek yiyecek falan. Ya tamam, sıkıntı yok. Herkes tabii ki ekmek yiyecek ama yani hakikaten ee, maliyetler, yani araç maliyetleri olsun, normal yaşam maliyetleri olsun çok çok fazla. Hani bu noktada belli yerlerden kısmayı düşünmek de bence hani çok yanlış değil. Yani e, hem kısa hem yani hem kısma kısacağımızı düşünüyorum hem de e, nasıl diyeyim, hani daha keyifli, daha böyle bize faydası olan bir konuda bilgi sahibi olacağımızı düşünüyorum. O yüzden hani bu konuyu ben e, işte burada yani sizlere de hani göstermiş oluyorum hem de kendim tekrar değerlendirmiş oluyorum. Şu anki aracımda herhangi bir kışlık jant yok. Yani kışlık lastikleri şu an zaten üzerinde, e, çelik jantın üzerinde. Yazlık lastikleri dışarıda. Ben hani görüntü, görsel olarak yazın e, çelik jantta olmasını daha çok istiyorum. E, hem de şu açıdan önemli çelik jantı. E, yazın biliyorsunuz fren balatası, diskler daha fazla ısınıyor. Isınmanın tahliyesi de çok önemli. Yani ısı transferi çok önemli. Burada çelik jantın biraz daha açık havalı formu e, hava tahliyesini hızlandırıyor ve balatada, diskte aşırı ısınmayı engellemiş oluyor. Bunun da tam tersi kışın da e, biliyorsunuz hava daha soğuk oluyor. O disk ve balatanın belli bir optimum sıcaklıkta durması lazım. İşte atıyorum mesela kırk kırk beş derece bandında ya da ne bileyim işte otuz otuz beş derece bandında durması lazım. E bu soğuk havalarda üç derecede dört dereceler düşüyor. Biliyorsunuz ki çok soğuk havalarda frene bastığınız zaman aracınız böyle hemen zınk diye tutmaz. Biraz daha diskin balatanın ısınması fren kabiliyetini arttıran bir özellik. Burada da kapalı formda bir jant e, kapağı seçtiğimiz zaman, daha doğrusu şöyle E, kapalı formu kullandığımız zaman, e, bu arada ön farda arıza var, uyarı geldi karşı taraftan, sıkıntı yok. E, kapalı formu biliyorsunuz o sac jantın delik delik yerleri olur. Daha böyle kapalı bir formu olur. Orada hava tahliyesi daha az olur. O yüzden onu yazın hem kullanmak istemediğim gibi hem de kışın orada balatanın ve diskin biraz daha optimum sıcaklıklara çabuk ulaşmasını, daha doğrusu ısı kaybetmesini biraz daha engelleyecek bir tasarımı var. Bu sayede e, hani kışın onu kullanmak daha avantajlı oluyor ve şöyle de bir artısı oluyor. Biliyorsunuz bu e, kışın soğuk havalarda, özellikle hani ciddi soğuk havalarda bu e, diskin ve balatanın yani kullandığınız zaman freni tabii ki ısınıyor bunlar ve bu ısınan disk ve balata e, belli bir noktadan sonra artık tehlikeli bir noktaya geliyor. Nasıl tehlikeli bir noktaya geliyor? Ani bir soğuma yaşadığı zaman, özellikle bölgesel soğumalar yaşadığı zaman nasıl olabilir? Kar sıçraması olabilir, su sıçraması olabilir. Bunları yaşadığı zaman ani bir gerilime maruz kalıyor ve bu diskte ve balatada eğilmeye sebebiyet verebiliyor. Yani eğilme derken daha çok disk eğilebiliyor, balatada bozulma yapabiliyor. E, diskin eğilmesini de bu jant kapağı, e, daha doğrusu sac jant kullanarak, kapalı formunu kullanarak bu diskin eğilme ihtimalini de çok çok azaltmış oluyoruz. Aniden bir su sıçraması, bir şey olması, suya girmek vesaire durumlarda e, nasıl diyeyim, bize negatif bir etki yaratmamış oluyor. Bu kışın koruma özelliği. Aynı zamanda çabuk soğuğu e, nasıl diyeyim, hani ısıyı tutması da biraz daha ısı transferini azaltması da aynı zamanda e, bak hem radar içinmiş hem de galiba far içinde, ikisi bir arada. E, sağ olsun vatandaşlar bize böyle şey yapıyorlar yani. Hani, e, nasıl diyeyim, yardımcı oluyorlar diyelim. E, radar cezaları biliyorsunuz oldukça adaletsiz. Ya o da ayrı bir konuda olmazsa şey yaparız, konuşuruz, tartışırız. Neyse, ne diyordum? E, sac jantın hani böyle bir aynı zamanda hani fiziksel, mekanik olarak da kışın bir avantajı var. Yazın da çelik jantın bir avantajı var. Hani bu jantların değişmesi de aynı zamanda bir katkı sunabiliyor. Ve şu da bazıları için önemli, bazıları için değil. Mesela benim için çok çok önemli değil ama hani önemli olan arkadaşlarım tanır. Mesela yazlık jant adamın çelik jant ve genelde çelik janta çok para ödüyorlar bu insanlar. Pahalı oluyor biraz da. Kışın tuzlu, çamurdu, böyle diğer kontaminasyonlar, hani istemiyor onları böyle. Jantı böyle e, çok kirletmek, çok yormak istemiyor. O yüzden yazın sadece janta geçerim abi, ne var ki diyor. Hatta jant kapağı bile takmayanlar var aslında. E, onlara da yani onlara da diyeceğim bir şey yok. Onlar da e, kendilerince haklılar. O, o şekilde kullanmayı düşünüyorlar vesaire. Sıkıntı yok. Yani burada işte biraz daha nasıl diyeyim, biraz daha Değerlendireceğim gibi görünüyor. Şu an dediğim gibi ya zaten kışlık jantlardayım. Zaten yazlıklara geçeceğim. Yani yazlıklara geçtikten sonraki kışlıkları ee, sac janta taktırabilirim. Hani onu ee, bir düşünmem lazım. Aynı zamanda bir de takım sac jantı almam lazım. Hani sac jant alacağım. Ee, sac janta kışlıkları söktükten sonra onu taktıracağım. Sonra yazlıklara geçeceğim. Sonra da onları bir yere depolayacağım ve kendim söküp takacağım. Hani bakıldığı zaman bu da bir e, bu da bir iş yükü benim için. E, hani bunu da bir başlangıç iş yükü olarak değerlendirebilirim. Bakalım, yani tam kafamda dediğim gibi tam böyle netleşmiş değilim. Hani sizlerle de paylaşmak istedim. Belki e, nasıl diyeyim, bunu kullanmak isteyen olabilir. E, bu şekilde fikir, aa evet iyi olabilir, ben de bunu değerlendireyim diyen olabilir. Onlar için farklı bir fikir, hani benim için de aynı şekilde öyleydi. Ee, şimdi bakalım, hani yani bana da biraz daha böyle jant takımlarını ayırmak daha mantıklı geliyor. Yani tekrar etmek gibi oluyor kendime ama ya şöyle diyeyim, jant takımlarını ayırdığım zaman biraz daha iş abi bana kalacak. Ben hani çok fazla işimi başka, nasıl diyeyim, yani iş konusunda birilerine bağlı kalmayı çok sevmiyorum. Ee, çok bağlı kalmamak için hani bunları ayırıp kendim abi sökerim takarım e, kafasında biraz daha olaya bakıyorum. Bakalım yani hayırlısı diyelim. Şimdilik hani burada bırakalım. Siz de hani fikrini paylaşmak isteyenler paylaşabilir. Ben de o noktada hani biraz daha değerlendireyim. Kendime daha henüz karar vermiş değilim. Yani bu videonun içeriği biraz daha farklı oldu. Genelde böyle e, şu işte yanlış yapılıyor, şunun doğrusu bu şekilde olmalı, böyle bakmalıyız, böyle yapmalıyız. Biraz daha hani bilgi verici, doğrudan hani e, nasıl diyeyim, hani iyi bildiğim bir konuyu sizlere aktarmaya çalıştım ama mesela burada da kararsız kaldığım bir konu var. E, paylaşmış olayım. Hem böyle paylaşmış olayım hem de fikir almış olayım. Yani benim de sonuçta şöyle bir nasıl diyeyim, kafam yok. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Ben bu işin uzmanıyım işte kimse benden de. Böyle bir şey yok. Hani şöyle de bir durum var. Tabii ki bir konuya hakim olmak önemli. Yani eğrisini doğrusunu ben tabii ki bilebiliyorum. Sıkıntı yok. Hani ne eksisi var ne artısı var. Ama bunu kendi içimde değerlendirmek ve kendime uygunluğu olup olmaması noktasında net böyle bir karar veremedim. Çünkü yani her yerde böyle nasıl diyeyim, direkt bu doğru bu yanlış yapamıyoruz. Bazen arada kaldığımız pozisyonlar olabiliyor. Değerlendirme zor olabiliyor. Yani e, ben de hani biraz öyle arada kalmışım diyebilirim şu an için. Bakalım yani bir değerlendirelim, ne olacak beraber görürüz. Ondan sonra da zaten e, yaptıktan sonra da artık hani açıklamaya çalışırım diyelim. Şimdilik bu kadar.